Güle yel değdi güneş olursa, cana ten değdi ateş olursa. Oy beni beni kanlar otağı, oy beni beni dertler ortağı toprak.
Güle yel değdi güneş olursa, cana ten değdi.
Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın güzelliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen, sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın güzelliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı, bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz, yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız, yine sevinçteyiz. Bitmedi. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerde dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne tan da doğuşu doğumların sevinci. Ey elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler coşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini, bitmedi. Bitmedi, daha sürüyor kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye kalanlar, bir yarına gidenler, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine. Duygular yeniden yağacak kıvamda. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi. Bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.